Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve qadayna ila beni İsrail fil kitabi letufsidunne fil ardi merrateyni ve lete'alunne uluven kebira. Sadakallahul azim. İsra suresi dördüncü ayet. Yüce Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Biz kitapta İsrail oğullarına sizler yeryüzünde iki defa fesat çıkaracaksınız ve azgınlık derecesinde bir kibre kapılacaksınız diye bildirdik. Kesin bir şekilde vahyettik manasında. Tabi buradaki kadaynayı evhayna diye tefsir edecek İmam NESEFİ tabi Zemahşeri'den almış. Genelde bildiğiniz gibi defaatla söyledik. Ee, İmam NESEFİ tefsirini e, Keşşaf'tan iktibas ederek genelde almıştır. Oradan tabi naklediyor. Ve evhayna ileyhim vahyen makdiyen. Ey maktu'an, buradaki makdiyen, maktu'an, mebtu'en, mebtuten. Evet. Tabi bu e, dersimize başlamadan önce dünkü dersimizde bir yer vardı, onu düzelteyim. Tabi benim nushada bir yanlışlık vardı. Zürriyete men hamelna ma'a Nuh üçüncü ayette ev alen nidai bu zürriyete dedik ya nasbın alel ihtisas ev alen nidai fi men kara la tettehiz bil ya'i. O bil ya yanlış, bittay olacak. La tettehiz, çünkü la tettehiz yetehiz değil de bittay olacak. O benim nuska yanlıştır. Ben diğer hem keşşaftan tasih ettim, diğer nuskalarda bittai olacak o. Onu düzelttikten sonra e, dersimize başlayalım. Ve evhayna ileyhim vahyen makdiyen. Yani kesin bir şekilde onlara vahyettik, yani bildirdik. Ey maktu'an mebtuten. Maktu'an kesin, mebtuten kesin olarak aynı mana ifade ediyor. Neyi vahyettik? Yani bi ennehum yufsidune fil ardi la mahalete. Hiç şüphesiz yeryüzünde bozgunculuk yapacaksınız. Yani bozgunculuk çıkaracaksınız diye e, ne yaptık? Vahiy ettik. Vel kitaba Tevrat'u. Buradaki kitapta murat Tevrat'tır. E, ve la tufsidunne bu cevabı kasemin <clears throat> mahsufin. Mahsuf bir cevabın kasemi ne? Vallahi la tufsidunne manasında. Ev ceral kada'ul mebtutu, yani o kesin hüküm, yani kesin hüküm vermek Cari olmuştur. Mecral kasam ki kasamın yerinde cari olmuştur. Sanki kasem gibidir. O zaman feyekunu letufsidunne cevaben lehu. O zaman o e, kadaynanın cevabı olur. Çünkü kadayna kasam mahallindedir sanki. Kenne kal, sanki şöyle denilmiştir. Ve aksamna letufsidunne, sanki böyle denilmiş. Merrateyni, iki defa. Ulahuma, o ikincinin ilki katlu Zekeriya aleyhisselam ve hapsu İrmiya aleyhisselam hine enzerahum sakatallah. Evet. Ee, bu e, ilk yani çıkardıkları fesat Hazreti Zekeriya aleyhisselamı şehit etmeleri, bir de İrmiya aleyhisselamı da hapsetmeleri ne zaman? Onları Allah'ın azabından, gazabından e, uyardıklarında, korkuttuklarında bu şekilde davranmışlardı. Vel uhra, ikinci fesat katlu Yahya İbni Zekeriya. Hazreti Yahya aleyhisselamın şehit edilmesi aleyhisselam. Allah Hazreti Yahya ve Zekeriya'dan e, razı olsun. Onlara salatu ve selamı olsun. Ve kastu katli İsa aleyhisselam. Bir de Hazreti İsa'yı öldürme kastı. Ve le ta'alunne uluven kebira. Yani ve le testekbirunne. Kibirleneceksiniz an taatil. Yani Allah'a itaat etmekten, ona ibadet etmekten büyükleneceksiniz. Min kavl, yani bu, peki bu ve le ta'alunne nereden alınmıştır? İnne firavuna ala fil ardi. Yani burada maksat yani vel muradu bihi el baghi ve zulmu. Yani murad budur. Yani demek ki ve le ta'alunne uluven kebira, yani haddi aşacaksınız, insanlara zulmedeceksiniz. Ve galabetul mufsidine alel muslihin, ve ifsad edenlerin e, salih olanlara galebe çalmasıdır. Yani bu şekil ne, yap, ne yapıyorlar? Büyüklük tasıyorlar. Fe izâ câe va'du ûlâhumâ. Buradaki vaatten murad vaiddir. Yani bu tehdidimizin ilki geldiğinde, yani tehdidimiz, tehdit ettiğimiz şeyin cezası geldiğinde, yani onu yapmadıklarından dolayı Allah'ın ikabı geldiğinde, yani vaadu ikabi ulahuma, işaret ettik burada ikab nedir? Mukadderdir. Çünkü o ikab geliyor. Feize caa vaadu ikabi ulahuma. Çünkü vaad, vaid gelmez. Vaidin sonucu olan azap gelir yani. İşte o ilk azap geldiğinde ba'asna aleykum, üzerinize gönderdik. Yani sallatna aleykum, size musallat kıldık, yani kılacağız manası tabi. Daha haber veriyor Allah. İbadet sanki olmuş gibi, yani dikkat edin, yani başınıza bu iş gelecek, kesin gelecek.
İbaden lana uli be'sin şedidin. Öyle kullarımızı göndereceğiz ki onlar çok şiddetli, çok sert ve savaş e, ehli bir e, kullarımız. Hani eşidda ala fil qital, savaşta çok şiddet, acımasız. Yani sincarip diyorlar bir görüşe göre ve cunudehu ev buhtun nassar ev calut. Yani buna farklı görüşler. Hangisi olursa olsun maksat onların üzerine azabın gelmesidir. Katalu ulemâehum. Bu e, Sencarip ya da Buhtun Nassar ya da Calut bunlar alimlerini öldürdüler. Ve ahrakû et-Tevrate, Tevrat'ı da yaktılar. Ve harrabul mescide, mescidi de harap ettiler. Ve sebev minhum seb'ine elfen, onlardan yetmiş bin kişi esir ettiler yani. Köleleştirdiler, hizmetçi yaptılar kendilerine. Fecasu hilâlet diyar, yani tereddedu lil gâreti fiyâ. Gâret burada nehb yani yağma, yağmalamak için e, ne yaptılar? O evlerin arasında dolandılar, dolaştılar. Hem gâret e, haşiyelerde burada nehb diyorlar. Ne? Yağma, yağmalamak. Yani erkekleri öldürmek, kadınları hizmetçi etmek, kullanmak, çocukları köleleştirmek gibi. E, ne yaptılar? İyicene araştırdılar. Kâle Zeccac el cevsu talabu şey'i bil istiksa. Cevs ne demek? Buradaki casudaki anlaşılan cevs bir şeyi iyice araştırmak. Yani bil istiksa yani temeline inmek. İyi bir şekilde incelemek, araştırmak. Yani hiçbir şey dışarıda bırakmamak. Gözden kaçırmamak. Yani gözden kaçırmayacak bir şekilde bir şey ne yapıyorsun? Talep ediyorsun yani. İyi bir şekilde inceliyorsun, araştırıyorsun. Ve kâne va'den mef'ûlâ, yani ve kâne va'dul iqâbi, aslında bu vaad yani vaidul ikabi vaiden la budde en yuf'ala, yani onun yapması, yapılması gerekli. Ondan kaçış yok yani. Bu azap gelecek. Sümme radadna lekumul kerrete aleyhim. Buradaki kerrete murad yani eddevlete vel galabete. Yani üstünlüğü, galebeyi ne yaptık? Size tekrar geri iade ettik onlara karşı. Aleyhim ala kimin üzerine? Hani alellezine bu'isu aleykum hine tubtum ve racatum anil fesadi vel uluvi. Siz yüksek yani kibirlenmekten, fesattan rücu ettiğinizde, tövbe ettiğiniz anda o azabı onlara gönderdiğimiz kişilere karşı size üstünlüğü, galebeyi ne yaptık? E, zaferi size verdik. Kile hiye katlu buhtun nasar. Bu e, Kerrete aleyhim'den murat yani Muhtunnasar'ın öldürülmesi ve istinkazu Beni İsrail'e esrahum, Beni İsrail'in esirlerinin e, kurtarılması ve emvalehum mallarının ve rücu'ul mulki ileyhim ve saltanatın tekrar onlara rücu etmesi. Ve qila e'adna lekumud devlete bimilki ya da bimulki Talut, Talut'un mülkiyet vermek suretiyle size ne yaptık? Üstünlüğü e, ne yaptık? Eğemenliği size verdik. Bir de vakatli Davud Calut'a, yani Davud Aleyhisselam'ın Calut'u öldürmesi suretiyle, bir de Talut'u mülk vermek suretiyle tekrar üstünlüğü, devleti size verdik. وَاَمْدَدْنَاكُمْ بِاَمْوَالٍ وَبَن۪ينَ Size mallarla ve çocuklarla yardım eyledik. وَجَعَلْنَاكُمْ اَكْسَرَ نَف۪يرًا Ve sizi ne yaptık? Mimma kuntum yani. Ekser nefira mimma kuntum. Evet. Burada mufadun aleyhi mimma kuntum dene olduğunuzdan daha çok ne yaptık sizi? Yani siz önce azdınız, sonra sizi ne yaptık? O azlığınızı çoğalttık yani. Ve ve temizun, bu nefiren temizdir. Cem'u neferin, neferin cem'idir. Ve ve men yenfiru ma'ar raculi min kavmihi. Kişinin kendi kavminden olanlarla beraber ne yapması? Sefere çıkması manasında. <clears throat> Fenfiru hifafen ve sikalan ayeti de geçiyor. Fenfiru e, tabi nefere kelimesi Kur'an'da birkaç Tevbe suresine geçiyor. Tevbe suresine özellikle geçiyor bu nefere yenfiru. İn ahsentum ahsentum li enfusikum ve in esatum felaha. Eğer iyilik yaparsanız kendi menfaatinize. Ama kötülük de yaparsanız kendi aleyhinize olmuş olur yani. Bana Allah Teala diyor ki benim mülkümden hiçbir şey eksilmez. Bana hiçbir zarar veremezsiniz yani haşa. Qile ellamu bimana ala. Bu ve in esatum felaha buradaki lam. Çünkü in ahsentum ahsentum enfusikum buradaki yerindedir. Çünkü lam menfaat manasındadır. Ama ve in esatum felaha yani fe aleyha. Aleyhinde yani. Ke kavlihi ve aleyha mektesebet. Ve sahih enneha ala babiya. Biz diyoruz ki buradaki diyor sahih olan babın üzerindedir. Yani bu lam kendi manası üzerindedir. Lianne lam el ihtisas ihtisas manasındadır çünkü. Vel amilu muhtassun bi cezai amelihi haseneten kânet ev seyyeten. Peki amil o yaptığı işin cezasına nedir? Cezasıyla e, karşılığını görecektir. Yani burada muhtassun bir ceza yani ona hastır. Ondan başkasıyla cezalandırılmaz. Yani yaptığını görür. İster iyilik olsun, ister kötülük olsun. İyilik yaparsa onun karşılığını görecek. Kötülük yaparsa karşılığını görecek. Başkasını başkasıyla cezalandırılmaz yani. Yani o yaptığı şeye hastır. Onunla muhataptır yani.
Yani ennel ihsane vel isaate muhtassun bi enfusikum. Yani sizin nefsinize, yani size, size özeldir. Yani iyilik de yaparsanız kendi nefsinizedir, kötülük de yaparsanız kendi nefsinizedir. La yeteadden nef'u ve dararu ila gayrikum. Bu yaptığınız fayda, zarar, iyilik, kötülük başkasına e, gitmez yani. Başkasını yani sizden e, yani sizden ayrılıp da başkasına e, bu ne olmaz? Ulaşmaz demek istiyor. Ve an Ali radıyallahu ta'ala anhu ma ahsantu ila ahadin ve la esatu ileyhi ve telaha. E demiş ben kimseye iyilik yapmadım ve kimse de kötü maksat yani kendime yaptım ancak. İn ahsantum ahsantum nefsin. İyilik yaparsanız kendinize de. Yani demek ki Hazreti Ali diyor ki iyilik de yapsam kötülük yapsam kendi nefsime yapmış oluyorum. Başkasına değil. Ve telaha sonunda bu ayeti okumuş. İn ahsantum ahsantum li enfusikum ve in esatum felaha. Fe izâ câ va'dul merretil âhireti. Evet. Yani ikinci cezanın vakti geldiğinde ba'asnahum gene göndereceğiz. Evet. Niçin göndereceğiz? Liyesû'u ey haulâi vucuhakum. Bu gönderilen kişilere yani sizin yüzünüzü ne yapsın? Çirkinleştirsin yani. Kötüleştirsin. Ve huzife lidelaleti zikri evvelen aleyhi. Lidelaleti zikri de aleyhi delalete müteallıktır. Bu ba'asnahum niye hasfedildi? Çünkü birincide ona delalet eden bir şey vardı. Ee, birinci geçti ya. Feyza ca va'du ulahuma ba'asna aleykum. İşte bu ba'asna aleykum ona delalet ediyor. Demek birinci geldiği zaman yani birinci ikabın cezanın vakti geldiğinde gönderdik. Demek ikinci de geldiğinde ahireti de ikinci maksat. Diğeri. O sonuncu tehdit ettiğimiz şeyin cezası, ikabı geldiğinde gene ba'asnahum, gene göndereceğiz. Ey niçin? Liyec'aluha, buradaki liyesu yani liyec'aluha o yüzleri kılsın badiyeten asarul mesaeti vel keabeti fiha. O kötülüğün, üzüntü ve kederin alametleri yüzünüzde zahir olsun diye. Evet. Ke kavlihi si'et vucuhul lezine keferu. Evet. Demek ki normalde bütün beden rahatsız olur ama o rahatsızlığın alameti insan yüzünde ne yapar? E, belli olur işte. Hani insan utandığı zaman yüzü kızarır ya da korktuğu zaman yüzü sararır işte. Demek ki o alametler yüzde belli olduğundan dolayı bak Allah Teala hep yüze ne yapmıştır? Nispet etmiştir. Yoksa vücudun kendisi, insanın kendisi rahatsız olur. İnsanın kendisi korkar, dehşet ve paniğe kapılır yani.
Liyesu'e okumuş Şami ve Hamzetu ve Ebu Bekir ve damir lillahi. Liyesu'e demek ki Allah ne yapsın sizi dert ve sıkıntıya, kedere, paniğe, dehşete düşürsün yani. Ve damir lillahi azze ve celle dedik. Ev lil va'di, o vaad yani vaid, o azap. Ev lil ba's ya da bu gönderme sizi ne yapsın? Dehşete düşürsün, korkuya e, ne yapsın? Sizi paniğe, dehşete düşürsün. Yani siz, bir korku kaplasın yani yüzünüzü. Linesu'e okumuş Ali, linesu'e. Ve liyedhulul mescide yani Beytel Makdis girsin. Yani Beyt-i Makdis'e yani Mescid-i Aksa'ya girsin. Kema dehaluhu evvele mereti, nasıl ilk başta girdikleri gibi oraya girsinler. Ve liyutebbiru ma alev tedbira. Buradaki e, yutebbiru yani liyuhliku. E, yani yani liyuhliku kulle şeyin galabuhu, yani galaba çaldıkları her şey, yani ele geçirdikleri her şeyi ne yapsınlar? Yok etsinler yani. Bu ma'ale mef'ulu liyutebbirun mef'uludur. Ey liyuhliku kulle şeyin galabuhu ve stevla aleyhi. Ele geçirdikleri, üstünlük sağladıkları her şeyi yok etsinler, halak etsinler. Ev bimana muddete uluvihim. İşaret dedik buradaki may mevsul olabilir. E, ma mevsul olursa ait mahsuftur. Ya da buradaki ma nedir? Biz buna masariye zarfiye diyoruz. Yani müddet manasında yani. Hani halidine fiha madametis semavat var. Gökler ve yerde durduğu müddetçe. Asa rabbukum en yerhamakum ve in udtum udna ve cealna cehenneme lil kafirine hasira. Evet. Umulur ki buradaki asa dedik, her zaman bunu söylüyoruz. Asa Allah Teala nispet ettiği zaman kesinliği ifade eder. Bu tereci değil yani, kesin yani. Yani belki değil. Rabbiniz size merhamet eder ama yani kesin merhamet eder ama siz yine fesatçılığa dönerseniz biz de sizi yine cezalandırmaya döneriz. Yani cezalandırırız. Biz cehennemi kafirler için bir hapishane yaptık. Yani oradan hiçbir zaman kurtulamazlar yani. Neuzubillah. Asa rabbukum en yerhamakum ba'del merreti saniyeti in tubtum tevbeten uhra ve enzecertum anil maasi. Günahlardan sakındığınız müddetçe ve tekrar tövbe ettiğinizde Allah ne yapacak? İkinci defa e, ikinciden sonra yani bu ikinci e, azaptan sonra tekrar size rahmet eder yani. Ama şartları yerine getirirseniz günahlardan sakınacaksınız, kaçınacaksınız ve tekrar tövbe edeceksiniz. O günahlara dönmeyeceksiniz. Ve in udtum merreten sale, üçüncü defa siz tekrar fesada, bozgunculuğa dönerseniz udna ila ukubetikum, biz de size ceza ve cezalandırmaya döneriz yani. Yani üzerinize gene çetin, şedid, acımasız kullarımızı göndeririz.
Ve kad adu, onlar tekrar döndüler bozgunculuğa. Fe'a'adallahu aleyhim en nikmete, Allah da cezalandırmayı tekrar onlara iade etti. Nasıl? Bi taslitil ekasireti. O kralları onlara musallat ederek, bir de vadar bil itaveti aleyhim, üzerlerine cizyeyi e, ne yaparak? Vurarak, damgalayarak yani. Yani e, cizye vermeye onları mecbur bırakarak Allah onları cezalandırdı. Ve an itavet burada cizye, haraç manasındadır. Ve an İbn Abbas radıyallahu teala anhuma sullite aleyhimil mu'minune ila yevmil kıyameti. Kıyamete kadar Allah onlara ne yapmıştır? Bu Yahudileri, e, müminleri musallat etmiştir. En sonunda da inşallah Allah Teala Hazreti Mehdi'yi onlara musallat edecek. Tabi Hazreti İsa da gelip ona yardımcı olacak. Hadislerde böyle geçiyor. وَجَعَلْنَا جَهَنَّمَ لِلْكَافِرِينَ حَسِيرًا, yani mahbisen, yani kafirlere hapishane yaptık o cehennemi. Yukal li sicni mahsarun ve hasirun. Demek hapishane mahsar, hasir. Hasir yani bir şey kuşatmış yani. Sanki o hapishane o kişi kuşatıyor. Oradan bir türlü çıkamıyor, kurtulamıyor yani. Evet. Kafirlere işte biz cehennemi hapishane yaptık. Hiçbir zaman oradan e, ebedel abidin, yani hiçbir zaman oradan çıkamazlar. Azap içinde, panik içinde, e, kıyam, hiçbir zaman oradan yapmayacaklar, çıkamayacaklar. Ee, Yüce Rabbimiz bizleri cehennem azabından muhafaza eylesin. Amin. Ve ahir da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.